Merhaba sevgili dostlar. Sevgili dostlar, kuşlarımızı saldık. Sabah geldiğimde, sabah çok erken geldim arkadaşlar buraya. Çünkü sabah erkenden Çanakkale'ye köpek göndermem lazımdı. Geldiğimde sevgili dostlar, şu ağacın görüyor musunuz? Bak kesik yeri var şuradaki erik ağacının. Orada duruyordu atmaca arkadaşlar. Oradan kalktı. Şimdi geldim, köpekleri besledim. Önce ortalığı bir kolaçan ettim. Sonra kuşları saldım. Dumanlı mavinin ensesinde. Sevgili dostlar, bugün size geçen gün açtığım o konudan biraz bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar. Kuşlarda gen havuzunda çaprazlama, yani bir soyda çaprazlama, aynı soyda tek kanda çaprazlama. Şimdi sevgili dostlar, bir ana babadan çıkan iki çift yavru kızma haline geldikleri zaman birbirleri eşlediğiniz zaman onun dişisiyle bir çift yavrunun dişisiyle, yani bir çift yavrunun dişisiyle diğer çiftin erkeğini, diğer erkeklere diğer dişiyi eşleyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada ana baba da tabi eğer seri üretime geçtiyseniz ana baba da yeniden yavrular yapacaktır biliyorsunuz. Yeniden bir çift daha yetiştirecektir. Şimdi sevgili dostlar, bu iki çift yavrudan gelen yavruları anadan babadan gelen diğer üçüncü çift yavruya, yani bunların kardeşlerine vurduğunuz, yavru aldığınız kardeşlerine ayıracaksınız arkadaşlar. Bunları çaprazlayacaksınız.
Bunları çaprazlayacaksınız. Yani geri kalan bir çifi çaprazlayacaksınız. Eğer yumurta aktardıysanız iki çift yavru alırsınız. Onları çaprazlarsınız. Yani anadan babadan gelen diğer yavrularla. Sonra bunlardan çıkan, sonra bu yavrulardan çıkan dişiyi babayla, erkeği anneyle vurursunuz. Bakın arkadaşlar ne oldu? Şöyle söyleyeyim size. İki çift anneden geldi baş ilk yavrular. İki çift daha sonra geldi, dört çift oldu. Yani ne olmuş oldu? Dört çift yumurta. Yavrulardan ikişer çift geldi, 10 etti. Anladınız? 10. Yani 10 kuştan, 10 kuşun karışımından gelen dişiyle erkeği anayla babayla. Hangisini istiyorsanız o yavrulardan gelenden hangisiyle istiyorsanız arkadaşlar. Hangisini kime vurursanız. Bu böyle sürer sevgili dostlar. Bu böyle sürer. Bak bir anne babadan bahsettik. Diğer anne baba, yani ikinci bir sizin tek kan olan ikinci anne babanızdan, anne babadan gelen yavruları bu anneyle babadan gelen, yani 11. çift yavruyla diğer anne babadan gelen, yani en kart kuşlarınızdan gelenleri çaprazlayın. Bu sizi 5 sene gibi oyalayacak arkadaşlar. 5 sene gibi. Alacağınız yavrunun da eğer güzel bakıcılarınız varsa alacağınız yavrunun haddi var hesabı yok. Ama asla ve asla şunu yapmayın. Yani o anneden babadan çıkan bir çift yavruyu anneyle babayla vurmayın. Yavruları birbirine vurun. Yavrulardan gelen yavruları anneyle babayla vurabilirsiniz. Veya bir batım daha beklersiniz arkadaşlar. Bir batım derken yani 10 çift kuştan bahsettik. 10-11 çiftten kuştan bahsettik. O 11-12 çift kuştan, yani 10-11-12 çift kuştan gelen yavruları birbirleriyle çaprazlayabilirsiniz. Bunlardan gelenleri de anneyle babayla vurabilirsiniz. Ama dediğim gibi ikinci gene sizin kanınız olan diğer bir anne babadan gelen yavruları da, diğer anne babadan gelen yavruları da bu ilk iki çift yavru aldığımız anne babaya vurabilirsiniz. Bakın kendi yavrularıyla da 3 batım sonra, yani 3-4 batım sonraki yavruları vurabilirsiniz anneyle babayla. Veya bir başka çift, yani bu kanınızdan bir başka çift kuştan gelen yavruları da bu anneyle babayla veya buradakileri de bir başka anne babayla vurabilirsiniz. Ama asla kendi yavrularını anneyle babayla vurmayın. Yavrularının yavrularını vurun ama kendi ana babasına, hani kendi ana babasına kendi yavrularını vurmayın. Bizim söylemek istediğimiz bu. Bu diyorum ya, bu sizi böyle 5 sene oyalar.
6. senenin içinde veya sonunda aldığınız yumurtaya bakımınıza bağlı 60-65 çift yumurta olur. Bakın ilk seferde 10 çift yumurta oldu arkadaşlar. Bundan sonraki yumurtaları kaydırmanıza gerek yok. Bundan sonraki yumurtalar bir çift, bir çift, bir çift alırsınız veya iki çift alırsınız. Çünkü kuşların bir yetişme süresi var. O 5 sene içinde yavruların yavruların yavruları kartlayacak. Bunlar gelecek. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, sizin 6 senenizi falan rahat rahat 6 senenin sonunda 65 çift yavruda, 65 çift yavrudan hangisini daha ileri gördüyseniz, yani hangisi daha başarıya gittiyse bu kuşların, hangisi ilk ana babaya daha çok benzediyse, daha çok fişek yapan, daha çok takla yapan, daha çok sefer yapanı altından gelen yavrular da arkadaşlar ana babayı verecektir. Ama ana babayı seçerken, o tek kanınızı ana babayı seçerken çok arkadaşlar, çok ve çok seçici olacaksınız. Yani olur olmaz kuşları birbirine vurmayacaksınız. Bir şey daha söyleyeyim. Mesela diyelim ki buradan iki tane beyazdan bahsedelim. Dişi beyaz hiç oynamıyor. Erkek mükemmel oynuyor. Arkadaşlar dişiyi karbon kağıdı olarak kullanın. Dişiyi karbon kağıdı olarak kullanın. Yani o çiftten gelecek yavrulardan dediğim yani karbon kağıdı, dişiyi karbon kağıdı olarak kullanın. Erkeklerinin birçoğu arkadaşlar aynı baba gibi şakır şakır oynayacaktır. Çünkü dişinin genlerinde bir şey olmadığı zaman olduğu gibi kuş kromozomlarını olduğu gibi babadan alıyor. Çünkü baskın kan baba. Çünkü baskın kan baba arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Diyorum ya arkadaşlar, bu konular hakkında çok fazla size böyle kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Ama dediğim gibi bir gün size bir kağıda o şemayı çizeceğim arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya böyle tek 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 arkadaşlar uçlarına güvercinleri, o dişiyi, bu dişi, bu erkeği yazarak neler olabileceğini size anlatacağım arkadaşlar. Bunun bir düzeni var. Bunun bir düzeni var arkadaşlar. Bakın biz burada ne diyoruz? İşte dışarıdan aldığımız başka kuşlar soktuk. Bu kadar uğraşmayalım diye. Yani beklemeyelim 6 sene 7 sene diye. Ama benim elimde kendi kuşum olan arkadaşlar 16 tane, 16 tane arkadaşlar kendi beyazım var. Bunların hepsi bir kan.
Ha, bunların babaları, anaları, babaları şu an burada mı? En kart ana baba yok. En kart ana baba yok. Onları gönderdik. Onları Bulgaristan'a göndermiştik. 2 sene oluyor veya 3 sene oluyor herhalde. Gönderdik. Onlar burada yok. Ama yavrular, onların yavruları, yavrularının yavruları burada 3-4, yani aynı kandan 3-4 soy, aynı kandan 3-4 batım diyelim veya 5 batım yavru var. Ama yine de kan ağırlaşıyor. Çünkü uzun süre bu kana başka kuş girmedik. Daha önce girdik, yavrular alamadık. O sonra işte olur olmaz şeyler oldu ve bunları onlara soktuğumuz kanı vermek zorunda kaldık. Anlattım size bunları zaten daha önce. Ama dediğim gibi bir gün size arkadaşlar bunu şematik olarak çizeceğim. Yani en yukarıda bir çift beyaz ana baba eş, onlardan gelen yavrular. İkinci çift sizin buradaki tek kanınızdan olan yine bir şema, onlarla nasıl çaprazlayacağınızı size göstereceğim arkadaşlar. Şu sıralar yoğunum. Kuş bile uçurmuyorum. Bakın sabahleyin diyorum ya, sabahleyin burada 6.30'da geldim. Hazırlığımı yaptım. Dün görmüşsünüzdür, dün attığım videoda kümesin üstünde bir sürü box vardı arkadaşlar. Köpek gönderme boxları. Aynı zamanda biliyorsunuz benim bir kennel'ım var burada arka tarafta. Yani bunun arka tarafında. Burada da avlandığım köpeğim var kümesin yan tarafında. Dediğim gibi arkadaşlar, yani zaman olmuyor. Size bir gün av odasında, mezat yaptığımız odada bunu şekli şemaliyle size canlı yayında da olabilir. Bilemiyorum artık. Veya bunun için sırf bir program çekmiş olabilirim. Yani bir program böyle bir 10 dakikalık, 15 dakikalık çizerek orada bunları size göstereceğim. Ama asla şunu iddia etmiyorum arkadaşlar. Her şeyi ben bilirim, iyi bilirim falan. Böyle bir iddiam yok. İnsanlara terbiyesizlik yapacak kadar da saygısız değilim. Çok mürekkep yaladım. Gerektiği zaman konuşmasını da bilirim. Gerektiği zaman susmasını da biliriz. Çok konuşmak marifet olsaydı papağanlar dünyayı yönetirdi. Öyle söyleyeyim. Biz böyle işte bunları size hep aktarmaya çalışıyoruz. Bakın başında videonun size ne olduğunu aktardım, nasıl olduğunu aktardım. Bir de şematik olarak da size söyleyeceğim. Beyaz İstanbul güvercinden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kuşlarımızı yine saldık. Biz yerde uçuruyoruz arkadaşlar. Havada uçuranlara selam olsun. Bir başarılarını da göremedik ya havada uçuranların da. Türkiye'de belli insanlar başarıyı kazanmıştır. Ha, çalışmakla olur her şey. Ama atmakla olmaz. Biz yerde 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 uçuruyoruz arkadaşlar. O yüzden şimdi sesimiz çıkmıyor. Ne zaman havada uçurduğumuz zaman o zaman konuşuruz. Beyaz İstanbul güvercinden Türkiye'nin her yerindeki güvercin sevdalarına, oyun kuşu sevdalarına selam olsun. Bizler sizleri seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın.